kırk ikinci bölümdeyiz. Hoş geldiniz. Türk Turan Dünyamız. Hoş geldiniz. Tarihimiz devam ediyor. Türk Turan tarihimiz devam ediyor. Turan Moskovalılar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tarihte oluşan halkların birleşmesi. Daha önce söylemiştik, belirtmiştik. Moskovalılar, Moskova'daki e, Halk Birliği'nin nasıl oluştuğunu, Semitlerle, Semitlerle Çinlilerin bu e, zincirin halkalarının bir parçası olduklarını tarih olarak milattan iki bin yıl öncesine dayandığını, iki bin yıl öncesine dayandığını ve günümüze kadar halen bu birlikteliğin sürdüğünü görürüz. Sürdüğünü görürüz. Antropologlar bu gerçeği bu gerçeği kabul etmeseler de biz buradaki biz buradaki kritik ögelerin kritik ögelerin unsurların meydana çıkartılmasında kararlıyız. Kararlıyız. Buradaki halkların birbirleriyle bağlantılarını, akrabalıklarını, derecesini değerlendireceğiz. Değerlendireceğiz. Bu konu hakkında önemli noktalar vardır. Bu konu hakkında önemli noktalar vardır. Biz bu noktaları birinci dereceden kabulleniriz ve filozofi, e, filozofik ve filozofik klasa, filozofik, e, filozofik kanala, e, klasa koyarız. Ağzım karıştı. Aa. Filozofik klasa koyarız. İnsanların ırk olarak ayrılmaları, insanların ırk olarak ayrılmaları tarih olarak, tarih olarak milattan iki bin, iki bin yıl öncesine dayanır. Aynı zamanlarda, aynı zamanda da buraları güvenli bir hale getirmek, aynı zamanda buraları güvenli bir hale getirmek de aynı zamanda olmazsa olmazdı. Özellikle halkların bölünme, ayrılma noktaları iki kol halinde. Noktaları iki kol halinde. Bir, yerleşik hayatta yaşayanlar. İki, konar göçer olarak, olarak yaşayanlar. Hmm, Yakup Peygamber zamanında, Joseph olacak gerek bu. Zamanında Mısırlılar tarafından tarafından iyi karşılanan iyi karşılanan bu yöntem bu yöntem daha sonraları ters tepmişti. Ters tepmişti. Çünkü e, Yakup'un soyundan gelenler daha sonra daha sonra Mısırlılar tarafından zulüme uğramışlardı. Daha sonra e, Mısırlılar tarafından zulüme uğramışlardı.
Mısırlılarda çiftçiler çiftçiler iktidara geçmişti. Mısır'da halkların halkların ikiye ayrılmaları ikiye ayrılmaları daha önceki daha önceki antik çağlara dayanıyor. Daha önceki antik çağlara dayanıyor. Milattan iki bin yıldan daha eskilere, milattan önceki iki bin yıldan daha eskilere dayanır. Hindistan'dan gelen toplulukların Hindistan'dan gelen toplulukların bir şekil oluşturmasından sonra bazı oluşumlar olmuştu. Bundan daha eski zamanlarda Avrupa'yı yönetenler, Avrupa'yı yönetenler e, Hindular, Hintliler yani Hintler ve ya Aryanlardı. Bu kanıtlandırmış ki, kanıtlanmıştır ki ön çağlardaki tarihlerde, tarihlerde Yunanlılar, Yunanlılar yani İskitler. Yunanlar da kimmiş? Yunanlar yani İskitler Konar Göçer ailesindendir. Konar Göçer ailesindendi. Yunanlar kimmiş? Truva Savaşları zamanını zamanla baktığımızda bunu bize kanıtlarıyla sunan, kanıtlarıyla sunan ve de, doğrulayan büyük tarihçi, büyük tarihçi Homer'dir. Büyük tarihçi Homer'dir. Büyük tarihçi Homer'in de doğruladığı, doğruladığı gibi kuzeyde oturan halkların, kuzeyde oturan halkların içecek olarak, içecek olarak, içecek olarak atın sütünden yapılan, atın sütünden yapılan içeceği içiyorlardı diye belirtmiştir. Belirtmiştir. Bunlar Turanlardı. Bunlar Turanlardı. Kırgızlar, işte Kassaklar, İskitliler, Konar göçerlerdi. Bu İskitliler, İskitlileri Herodot çok iyi anlatmıştı. Bu İskitlerin ataları, bu İskitlerin ataları buralara iki bin yıldan iki bin yıldan fazladır yönetenlerdir demiştir. Bu da şu demek oluyor ki Turanlar buraları buraları beş bin yıldan beri yönetiyorlar. Turanlar buraları beş bin yıldan beri yönetiyorlar. Ben Mede Türk, Türk Turan çivi yazılarını anlatmıştım. O da beş bin yıla kadar gitmişti yani. O da beş bin yıla kadar gitmişti. Tabletlerdi onlar. Çivi yazılarıydı. Turanlar buraları beş bin yıldan beri yönetiyorlar ve buraların hakimidirler. Daha önce okuyucularımıza yazmıştık ve, ve haberlerde vardır. Aryanlarla, Aryanlarla Turanlar arasında hep bir çekişme, savaşlar olmuştur. Özellikle Avrupa kıtasında. Özellikle Avrupa kıtasında.
Turanlar Avrupa'yı Avrupa'ya ilk yerleşenlerdi ve burayı ilk yönetenlerdir. Daha sonraları Aryanlar Avrupa'ya gelmişlerdi ve aralarında birçok savaşlar olmuştur. Turanların bir bölümü dağlık yerlerde kalmışlardır. Bazıları ise Dinyeper havzasında, havzasına geri dönmüşlerdir. Yani Aryanların hışmına uğramışlardır. Çünkü Aryanlar Turanlarla, Turanlarla aynı ögeleri, unsurları, aynı ögeleri, unsurları bazen paylaşmıyorlardı. Burada, burada Turanlı Moskovalıların, burada Turanlı Moskovalıların, Turanlı Moskovalıların korkunç bir güce sahip olmaları sayesinde, olmaları sayesinde hiçbir zaman Aryanlar tarafından, hiçbir zaman Aryanlar tarafından saldırıya uğramadılar. Aryanlar, Aryanlar çok iyi biliyor, biliyor, biliyorlardı ki <clears throat> Turanlı Moskovalıların savaş demek yok olmaları demekti. Yok olmaları demekti. <clears throat> Aynı zamanda aynı zamanda Turanlıların kemikleşmiş ögeleri, unsurları, gelenek ve görenekleri vardır. Bu da onlara sarsılmaz bir ana, ana sarsılmaz temel, temel olan ana temeli oluşturuyordu. Şimdi de bir de milattan iki bin yıl öncesine bir göz atalım. Çok önemli olayların olduğu Avrupalı Aryanlara gelince Avrupalı Aryanlara gelince yerleşik hayata geçtikten sonra tarım tarımla uğraşmaya başlayınca gelişmeleri bu sayede yükselmiştir. Bu olayları anlatan, bu olayları anlatan tarihte ve tarihin bize gösterdiği gösterdiği Turan halkının Turan halkının konar göçer hayatta hayata eğilimli olmalarıydı, olmalarıydı ve ticarette ve ticarette de çok üstünlük sağlamalarıydı. Ticarette de çok üstünlük sağlamalarıydı. Bir. Milattan sekiz yüz, sekiz yüz sekiz asır önce Roma Devleti Roma Devleti kurulmuştur ve sağlam temeller üzerinde inşa edilmiştir. Yalnızca Latin halkı değil, aynı zamanda Galoalar, Almanlar, Lehler ana sütunlarını oluşturmuşlardı. Aryanlı Avrupalıların. Aynı tarihte olan Turanlı İskitlerin Turanlı İskitlerin Batı Asya'yı istila etmeleri ve halkların buralara yerleşip yerleşip sabitleştirmeleridir. Bu bölgeler bu bölgeler Don bölgesini, Don bölgesi ve Volga bölgeleriydi. Milattan önce yedinci yüzyılda gerçekleşen on tane Yahudi boylarının on tane Yahudi boylarının Orta Asya Orta Asya Salmanazar tarafından sürülmeleriydi. Sürülmeleri ve Don ve Volga bölgelerine yerleşmeleri olmuştur. Don ve Volga nehirlerine bölgelerine yerleşmeleri olmuştur.
Aynı tarihte olan Turan İskitlerin Batı Asya'yı istila etmeleri ve halkların buralara yerleşip sabitleşme, sabitleştirmeleri, bu bölgeler Don bölgesi ve Volga bölgeleriydi. Milattan önce yedi, milattan önce yedinci yüzyılda gerçekleşen on tane Yahudi boylarının tribüsünün e, Orta Asya'ya Salmanazar tarafından sürülmeleri ve Don ve Volga bölgelerine yerleşmeleri olmuştur. Olmuştur. Oo, gene geldik programın sonuna. Gene geldik programın sonuna. Dedim ya, bir başladık mı gidiyoruz ha. Gidiyoruz. Gelecek programda görüşeceğiz. Gelecek programda görüşeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Hep yüreğimdesiniz. Hepiniz yüreğimdesiniz. Görüşmek üzere. Görüşmek saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Türk Turan Dünyamız. Hoşça kalın.